Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları bu ay Nisan ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili akrepler. Ve canlarım, kanalıma abone olmayı, abone olursanız sevinirim. Gönderi butonunda ihmal, e, aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar için F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklaması videolarının altında. Canlarım, bulabilirsiniz. Ve bakalım Akrep burçları Nisan ayında sizi neler bekliyor? Uuu, ilk kartınız mu mucize, değnek, as, e, değnek ası. Güzel bir e, mucize gerçekleşecek hayatınızda. Bu ara bu bütün burçlara çıktı. Hadi bakalım, mucizevi gelişmeler var. Aşkta, işte, kariyerde, eğitimde, sağlıkta ve yatırımda. Hadi hayırlısı olsun. Şu an hiç mutlu değilsiniz olduğunuz yerde. Kupa dörtlüsü, e, küs, kızgın oturuyorsunuz. Önünüzdekilerine bakıyorsunuz. Bunlar bana yetmez, ben yeni fırsat istiyorum diyorsunuz. Onun fırsat da yanı başınızda bakın. Ama siz görmüyorsunuz. Kafanızı kaldırın bakın diyor. <coughs> Gelecek niyetiniz her neyse ve sabırsızlanıyorsunuz niyetiniz içinde. Bir an önce olsun artık diyorsunuz. Ve diyor ki tuttuğunu koparan bir insansın. Elinden her türlü şey geliyor. Sana yardım edecek insanları ikna edebilirsin. Yani yardım alacaksın bir konuda. Ve tılsımların beşlisi, para beşlisi. Ee, ya borcunuz var ya elinizdekiler yetmiyor. Bir para sıkıntısı ya da manevi bir sıkıntınız var. Diyor ki olumsuz düşünme. Ee, içinde bol olduğun zorlukların üstesinden tek başına gelmen gerekmiyor diyor. Yardım çok yakınında. Ne demiştim? Bir yardım gelecek mutlaka. Maddi manevi sorunlarınıza. Ve evet, değnek prensi. Hem de çok çabuk. Biliyorsunuz değnek e, kartları ateş kartlarıdır ve hızlı gerçekleşir, çabuk oluşur. Ve bir fırsatla sizin bir e, niyetiniz gerçekleşecek. Evet, değnek prensi burada da değnek asıydı. Bekarlar, Aniden bir aşk çıkabilir hayatınıza, girebilir. Evet, kupaların şövalyesi, sizin sezgileriniz çok güçlü sevgili akrepler. Bundan sonra daha da güçlü olacak. Her şeyleri bakın hissedeceksiniz, göreceksiniz. Öyle görünüyor. Ve para kralı, gördünüz mü? Kendi işinizi mi kurmak istiyorsunuz? İyi bir yerde konum, iyi bir durumda mı olmak istiyorsunuz? Kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Belki de yatırım yapacaksınız. Para kralı. Paranızı iyi kullanın diyor. Yani mutlaka kendinizi emniyete alacaksınız. İyi bir iş, iyi bir kariyer, iyi bir yatırım. Zenginlik görünüyor. Bir de kıskançlık olabilir etrafınızda, dikkat edin. Ve kupa onlusu, evet bekarlar, evleniyorsunuz. Ev mi almak istiyorsunuz? Bakın ev alabilirsiniz. Mülk sahibi olabilirsiniz. Çünkü yatırım görünüyor. <coughs> Pardon. Evet, araba kartı. Ya ev değiştireceksiniz, taşınacaksınız. Araba bir de taşınma kartıdır, yol kartıdır. Ee, ama para yok diyorsunuz ama para gelecek. Merak etmeyin. Yardım çok yakınınızda. İstediğiniz değişikliği yapacaksınız hayatınızda. Her bakımdan yeni bir başlangıç ve ölüm kartı çıktı. Hayatınız değişiyor. Ee, bir dönem bitiyor. Hayatınızda yepyeni bir dönem başlıyor sevgili akrepler. Ee, <coughs> Daha önceki burç e, yorumlarında söylemiştim. Hayatınızda bir kayıp yaşayabilirsiniz diye. E, ona söylenmiş birileri. Doğum ne kadar bizim için doğalsa ölüm de o kadar doğal. Yani bir gün doğduk, bir gün öleceğiz. Kayıplar olması da çok normal. Ama hayatınız değişiyor olabilir. Olduğunuz e, şehirden gidebilirsiniz. İlişkiniz bitebilir, yeni işiniz bitebilir, yeni bir dönem başlayacak hayatınızda. Olabilir, hayatınızdan birileri de çıkabilir. Ve kılıç beşlisi, hainlik, e, iftiralar, dedikodular, dolandırılmalar, bunlara dikkat edin. Etrafınızda böyle bir enerji olabilir ya da siz yap, böyle bir e, enerjinin varlığından haberdarsınız ya da korkularınız var, diyor ki bu senin için e, hayırlı bir yol değil. Seni manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşün.
Evet, senin için daha iyi bir yol var. Ve değnek şövalyesi, bir şeylere sinirleniyorsun, sabırsızlanıyorsun. Bir an önce e, amacıma ulaşmak istiyorum, yapmak istiyorum her şeyi diyorsun. Ve güneş kartı diyor ki aydınlanıyorsun. Bütün isteklerin gerçekleşecek. Mutlaka yardım edenin olacak ve sıkıntılarından kurtulacaksın. Mutlu bir evlilik, huzurlu bir yaşam, sağlıklı bir ömür, çok güzel kazanç ve kader değişikliği, kader çarkı, kadersel bir değişimin geldiğini söylüyor. Gerçekten kaderiniz değişiyor. Buradaki kart, ölüm kartının dediği gibi. Artık bir döngü bitmiş, yepyeni bir dönem başlıyor. Bir kapı kapanıyor, kapılar kapanıyor, geçmişi kapatıyorsunuz, yeni bir dönem ve bundan sonra her şey hızlı gerçekleşecek, mutluluk getirecek yön değişikliği var. Huzurlu günler, beklemeler bitmiş. Ve değnek sekizlisi, bir şeyler gerçekten hareketlenmiş. E, hayatınızda Nisan ayı içinde de çok hızlı gelişmeler olabilir. Ardı ardına, ardı ardına gelecek haberler bakın. Görüşmeler ve Kılıç Kralı, siz e, soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz, mantık çalıştırıyorsunuz ama bir yerde de seziyorsunuz bir şeylerin aslında ama ne olursa dürüst olsun istiyorsunuz. Ermiş diyor ki sabırlı ol, sakin ol, bol bol dua et, bol bol meditasyon yap. Ee, şu ara sezgiler güçlendiği için daha çok işaret alacaksın. Zaten duygu insanısın. Akrep Burcu'nun duyguları çok yoğundur ve hisleri çok güçlüdür. Çözümler yolda diyor, endişe etme, sadece sabırlı ol. Ve dünya kartı. Dünya kartı çok güzel şeylerin olacağını söylüyor. Hayatınızda büyük gelişmelerin olacağını. Belki yurt dışına gideceksiniz. Belki yurt dışı bağlantılı bir iş. Ee, ya da yurt, e, ne diyelim, evlilik, huzur, bolluk, bereket, gerçekten güneş alt, kartının altına düşmesi de çok güzel şeylerin olacağını söylüyor. Ve değnek altılısı, bakın bir telefon. Çok sevineceğiniz, belki mülkle alakalı bir telefon bekliyorsunuz artık, e, taşınmayla alakalı ya da mülkle alakalı, hayatınızdaki yeni başlangıçla alakalı bir telefon sizi çok sevindirecek. E, şu an elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz, elimden hiçbir şey gelmiyor ama diyor ki istersen değiştirebilirsin.
Cesur bir seçim yap ve adımını at. Olayları net göremiyorsun. Belki hani bir şeyleri bitirip komple yeni bir hayat kurmak istiyorsunuz ama diyorsunuz ki elimden bir şey gelmiyor, bitiremiyorum, olmuyor. Bu niyetiniz her neyse olacak. Endişe etmeyin, hem de mucizevi bir şekilde. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.